Comodo Contaiment profili. Şimdi yeni bir profil oluşturalım. Windows profil. Contaiment özelliği profilimizi de oluşturduk. Buradan profil bölümünden kapsama olarak geçmekte Türkçesi. Kapsamayı diyor ki bu özellik eğer agentlarınızda yüklüyse şu an agent, bu özelliği eklediğinizde restart isteyecek kullanıcılarınızdan. Onayla diyoruz ve bunu seviye 3 olarak import ediyorum içeriye. Tamam diyorum. En üst seviye koruma ayarlarıyla geldi. Kaydet diyelim. Şimdi Contaiment nedir? İlk önce ona bir değinelim. Örnekleriyle de yapacağız ilerleyen bölümlerde. Bir client makinenin içinde tanınmamış bir uygulama yakaladığında bunu bir sanal makine içinde çalıştırıyor diye hayal edebilirsiniz. Tam olarak oraya denk geliyor gelmiyor tam emin değilim ama bir sanal makinenin içinde o program sanal bir şekilde çalışıyormuş gibi düşünün. Bir exe var. Zararlı olup olmadığını Comodo algılayamadı. Listelerinde yok. Bunu otomatikmen bir yeşil çerçeve içinde çalıştırıyor programı. Eğer program çok fazla böyle kayıt defteri, Windows DLL'leri ve dibine kadar inmiyorsa, basit bir programsa o Contaiment içinde bütün özellikleriyle çalışabiliyor. Hatta bazı oyunlar var, tıklıyorsunuz. Containment'ın içinde oynuyorsunuz. Sonra işiniz bitince oyunu kapatıyorsunuz. Bilgisayarı restart ettikten sonra bütün her şey siliniyor. Gayet başarılı bir teknoloji. Bunun üzerine çalışma yapmakta. Comodo'nun da en iddialı olduğu alanı bu özelliği sayesinde birçok antivirüsü bertaraf ettiğini söylemekte. Hatta WannaCry virüsünü yemeyen tek antivirüs diye söylemekteler kendileri. Otomatik kapsamayı etkinleştirmek, yani containment'ı buradan etkinleştirip kapatabiliyorsunuz. Dosya kaynaklarını izlemeyi etkinleştirebiliyorsunuz. Belirtilen dosya ve klasöre erişimi sanallaştırmayın. Yani hariç tutulan derseniz buraya eklediğiniz yollar hariç tutuluyor. Özellikle belirli klasörleriniz, belirli yollarınız varsa bunları ekleme dediğinizde bunlar hariç olabiliyor. Biz daha önceden buraya bir izinli verilen uygulamalar diye eklemiştik. Ondan sonra bunu buraya eklerseniz buraya eklediğiniz bir program bir şeyde de kapalı olacaktır. Containment'ta da çalışmayacaktır. Ama bunu böyle eklemenizi önermem. Ben buraya izin verilen uygulamalar Containment diye ayrı bir klasör yaratıp burada test ederek içeri almanızı öneririm. Hariç tutulan, hariç tutulan yollar dediğinizde de yol olarak da buraya ekleyebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde zaten mevcut dedi. OK diyelim. Belirtilen kayıt defteri anahtarlı değerlerini sanallaştırmayın diyerek yine aynı şekilde burada hariç tutulanlar yapabilirsiniz kayıt defteri yolları için. Çıkarılabilir depolama ortamları için sanallaştırmayın diyebilirsiniz. Niye diyesiniz? Onu da bilmiyorum. Demeyin. COM uygulamaları için aynısı geçerli.
Kapsama içinde yüklü hizmetler için otomatik başlamayı etkinleştir. Kapsamadaki programlar için vurgu çerçevesi göster. Bu önemli. Yeşil bir çerçevede çalıştırır. Oradan Contaiment içinde çalıştığını anlarsınız. Bunu kapatırsanız ne Containment'ta çalışıyor ne çalışmıyor. Sadece loglardan görebilirsiniz. Kurallar sekmesine geldiğimizde de burada gördüğünüz tüm uygulamalar kötü amaçlı engelle şeklinde belirlenmiş. Kural ekle derseniz buradan sanalda çalıştır. İşte şu özelliği, dosya grupları, hedef, izin verilen uygulama derseniz OK dediğinizde bu izin verilen uygulamaları sanalda çalıştır, sınırlı çalıştır, engelle, yok say şeklinde yok sayacaktır. Yani bunu da diyelim eklediniz, en alta ekleyin. Bütün kurallardan geçtikten sonra oradan geçsin. Sanal masaüstü kabuğu dediği, bunu şu an kullanmadım hiç. Bir uygulamayı, bir masaüstünü sanallaştırıyor komple kullanıcının masaüstünü. Kullanıcı kapattığında bütün datalar eski haline dönüyor, sıfırlanıyor ya da sıfırlanmıyor. Birkaç çeşidi var diye biliyorum. Hiç test etmedim. Beraber test ederiz nasıl bir şey olduğunu. Korunan veriler ekle. Belirli bir alanı korunaklı hale getirebiliyorsunuz. Bir dosya yolunu ya da veri yolunu, örneğin web tarayıcıları gibi bir alanı tıklandığında korunan veri olarak açmakta. Korunan anahtarlar yine aynı şekilde kayıt defteri anahtarları, değiştirilmesini istemediğiniz bölgeler. Bu şekilde genel kapsamı Containment. İleride örnekleriyle de daha iyi anlayacağız. Bir sonraki profillerimizde de Firewall'ı göreceğiz. Comodo Firewall. Ve bununla da zorunlu profillerimizi, yani zorunlu güvenlik özelliklerimizi aslında tamamlamış olacağız.